Hamit Karzai Havalimanı'nın güvenliği sağlanacak mı? NATO ve Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan görüşmeler ne durumda? Hamit Karzai Havalimanı neden önemli? İşte Milli Savunma Bakanı Akar bunlara yönelik açıklamalarda bulundu. Ayrıntılar alacağız. Bu noktada haber merkezimize çeviriyoruz kameralarımızı. Arkadaşımız Ahmet Furkan Arvas bizi bekliyor detaylarla.
Ahmet Görmez, Afganistan'ın başkenti Kabil'de bulunan Uluslararası Havalimanı Hamit Karzai Havalimanı'nın işletilmesi ve güvenliği, güven, e, görüşmelerin seyri, Türkiye'nin bölgedeki rolü ve etkinliği ve son dönemde gündeme gelen Afgan göçmen iddiası. İşte tüm bu başlıklar Hulusi Akar'ın, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın gündemindeydi. Bakan Akar kabine toplantısı sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Dilerseniz hemen detaylara bakalım. Hulusi Akar, Afganistan'ın başkenti Kabil'de bulunan Hamit Karzai Havalimanı'nın işletilmesine yönelik görüşmelerin devam ettiğini söyledi. Bakan Akar, Türkiye'nin Afganistan'da yirmi senedir deva, devam eden bir misyonunun olduğunu ve burada herhangi bir muharip görev almadığının, Türkiye'nin muharip görev almadığının altını çizdi. Türkiye'nin burada inşaat, bakım onarım, danışmanlık hizmetlerini yürüttüğünü ifade etti. altı yıldır Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı'nın Türkiye tarafından işletildiğini hatırlattı. Şimdi de bunun devam etmesini istiyoruz dedi. Ortak tarihi değerlerimiz var. Biz Afgan kardeşlerimizin huzurunu ve güvenliğini arzu ediyoruz ifadelerini kullandı. Bakan Akar, Hamit Karzai Havalimanı'nın işletilmesine yönelik görüşmelerin NATO'da Türkiye'nin girişimleriyle olumlu bir şekilde seyrettiğinin altını da çizdi. Bunu vurguladı. Görüşmeler doğrultusunda Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı'yla mutabık kalınan noktaların olduğunu da belirtti Hulusi Akar. Hem Afgan kardeşlerimizle hem de NATO, A B ve uluslararası toplumla süreci devam ettirmeye çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Peki Kabil Havalimanı, Hamit Karzai Havalimanı kapatılırsa neler olacak? Akar bu soruya da yanıt verdi. Eğer havalimanı kapanırsa tüm ülkeler oradaki diplomatik misyonlarını çekmek zorunda kalacaklar. Çünkü güvenli iletişim ve ulaşım olmadığı zaman orada kalamazlar. Bu durumda Afganistan açısından büyük bir sıkıntıya sebep olacak dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın gazetecilerin sorularına verdiği yanıtlar bu şekildeydi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Ahmet Görmez.